Selam arkadaşlar, hoş bulduk sizler YouTube kanalımızda. Bugün de güzel oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan Emanet dizisinin sıcak sıcak ve tatlı kareleriyle birlikte dizinin çekim setinde en güzel ve en karizmatik videolarını da paylaşmışlar. Bizler de bunun için çekim setinin en canlı ve en sıcak yerlerinden paylaşılan bu güzel ve anlamlı kare ve videoları sizler için paylaşıyoruz. Umarız ki bunlar sizlerin hoşunuza gidecek. Emanet dizisinin gözle gelen bu iki güzel oyuncusunun bakmaya ve sevmeye doyamayacağınız tatlı ve şirin karelerini sizler için paylaştığımız için çok da sevineceksiniz. Bunun için buyurun, en güzel paylaşımlar sizin için geliyor arkadaşlar. Buyurun izleyin. İyi seyirler.